Merhabalar, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapması çok kolay, malzemesi az ve lezzeti bir o kadar güzel domates suyuyla pişen bir erişte tarifi hazırladım. Domates zamanı bunu çok sık yapmanızı öneriyorum. Hem vitaminli hem de gerçekten çok lezzetli. Neler kullanacağımıza gelince 1 litre domates suyum var. 200 mililitrelik bardakla 2 bardak erişte kullanıyorum. İsterseniz hazır, isterseniz ev eriştesi kullanabilirsiniz. Bir tane domatesin kabuklarını soydum ve küp küp doğradım. 1 yemek kaşığı tereyağı ya da margarin, yarım çay bardağı sıvı yağımız var. Tabii ki tuz kullanacağız. İsterseniz artık ocağımızın başına geçelim. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 yemek kaşığı tereyağı aldık. Ocağımızı orta ısıda açtık ve yağımızın kızmasını bekliyoruz. Kızan yağımızın içine domateslerimizi alıyoruz. Ve yaklaşık 2-3 dakika domateslerimizi soteliyoruz. Sotelenen domateslerimizin üzerine 1 litre domates suyunu ilave ediyorum. Bu arada kettle'da sıcak su bulunduracağım. Eğer eriştelerim tam pişmezse ve suyunu tamamen çekerse mutlaka çok az su ilave edelim. Çünkü bu sulu bir makarna görüntüsünde olması lazım ve imkanınız varsa domates suyu ilave etmenizi öneririm. Ben bugün 1 litre domates suyum vardı. Onun için kenarda da belki yarım bardak kadar sıcak su lazım olur düşüncesiyle sıcak su bulunduruyorum. Şimdi domates suyumuz kaynayacak ve üzerine eriştelerimizi ve tuzunu ilave edeceğiz. Kaynayan domates suyumuzun içerisine önce tuzumuzu ilave ediyoruz. Arkasından da eriştelerimizi katıyoruz. Ve kontrollü olarak eriştelerimiz güzelce pişinceye kadar ocakta tutuyoruz. Bu arada mutlaka ara ara tencerenizi kontrol edin. Suyunu çekerse dediğim gibi çok az miktarda sıcak su ekleyebilirsiniz. Şimdi altını çok az kısıyorum. Ortanın çok az altında pişirmeye devam ediyorum.
Erişte pişti. Gördüğünüz gibi bu şekilde sulu kalmalı. Eğer sizin erişteniz tamamen suyunu çekerse çok az su ilavesiyle bu duruma getirmelisiniz. Şimdi altını kapatıyorum. Yaklaşık bir 10 dakika dinlendirdikten sonra da servisimi yapacağım. 10 dakika dinlendirmiş olduğum erişteyi tabağıma aldım. Yanına da üzerine bol kuru soğan doğramış olduğum salata hazırladım. Servis önerisi olarak sizlere de mutlaka yanında ya kuru soğanlı salata ya da söğüş kuru soğan hazırlamanızı öneririm. İkisi birbirine gerçekten çok yakışıyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni lezzetlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.